Merhaba kızlar. Bu haftaki konumuzun ilki Mavi Portakal. Yine şiir zevkimize zevk katacak mükemmel bir şiir. Biliyorsunuz ben bu konuda hep dertliyim. Hiç bize şiir sevdirecek şiirler konmuyor diye. Ama hadi bunu da işleyelim artık, yapacak bir şey yok. Kitaba konmuş madem. Mavi Portakal diye bir metin. Burada öncelikle noktalama işaretleri eksik farkındaysanız. Onu istiyor. Hemen bakalım. Mavi Portakal. Dostlar, ben şeytanın bacağını kırdım. Cümle bitmiş, noktayı koydum. 6000 metrede gökyüzünde virgül masmavi bir portakal ısırdım. Nokta. Bir şahin uçurdum beyaz demirden, gagası demir, kuyruğu demir, kursağı demirden. Nokta. Güzel kuş, deli kuş, demir kuş, virgül, çünkü cümlemiz bitmemiş daha. Tepeden tırnağa bulut, yıldız. Hala bitmedi. İliklerine kadar yıldırım, virgül, devam ediyoruz. Sapına kadar insan kesilmiş. Nokta. Bir şahin uçurdum beyaz demirden. Nokta. Çünkü cümle bitmiş. Ta dünyanın öteki ucundan, buraya hiçbir şey koymuyoruz kızlar. Gelmiş bizim Yeşilköy'e konmuş. Nokta. Açmış sonuna kadar bulut kokan kanatlarını, virgül, sermiş çimene. Nokta. Cümle burada bitti. Alıp sırtına uçuracak bizi, virgül, yıldızlara sürtüne sürtüne. Nokta. Bir şahin uçurdum beyaz demirden, virgül, çelikten kaşları ne güzel çatılmış. Nokta. Sonra bakalım üst kısma. Tam 6 saat durmadan, virgül, canım canım canına yüreğim yüreğine karışmış. Nokta. Güzel kuş, deli kuş, demir kuş. 3 nokta. Ben demir kesilmiştim, virgül, demir kuş olmuş, virgül, beraber ısırmışız iştahla, virgül, mavili turunculu portakalı. Bakın cümle ta burada bitiyor. Nokta. Damlamış dudaklarımızın kenarından, virgül, zamanın balı. Nokta. Kabuklarını Tuna'ya atmışız mavi portakalın, virgül, çekirdeklerini Akdeniz'e, virgül. Dünya gözüyle bakmışız dünyamıza. Nokta. Şimdi yine ulaşım araçlarına dair işte bir uçak gezisini anlatan bir şiir okudunuz. Birinci etkinlik yine kelime çalışması. İkinci etkinlik sorular var. Atlıyorum kızlar bunları çünkü diyorum ya yan yana olsak bunları yapmamızın bir anlamı var ama şu an daha önemli konular üzerinde durmak istiyorum. Üçüncü etkinlikte metne bir başlık sizin bulduğunuz başlıklardan istiyor. Bunlar her zaman yapabileceğiniz şeyler. Bunları yapın, ihmal etmeyin. Yine kitabımız bitmiş olsun. Bakarsınız 1 Haziran'da okullarımız açılırsa buraları yapmış olarak kabul ederiz. Bizim için de kolaylık olur. Şimdi dördüncü etkinlik çok önemli. Çünkü dördüncü etkinlik artık güncel sorular dediğimiz LGS tarzında çıkan sorulardan size bir grafik veriliyor ve bunu okuyabilmeniz, yorumlayabilmeniz isteniyor. Şimdi buradaki de Diyor ki ülkemizin havayolu ulaşımındaki yeri hakkında yorum yapınız. Sayfa 189'dayım. Dünya yolcu sıralamalarını vermiş 2016 yılında. Avrupa yolcu sıralamalarını vermiş 2016 yılında. Toplamda mesela dünya sıralamasında 16 ülkeye yer vermiş. Bu 16 ülke içerisinde Amerika Birleşik Devletleri birinci sıraya alıyor işte buradaki yolcu sayısıyla. Türkiye ise 11. sırada 2016 yılında. Bakın Endonezya, işte Fransa, Endonezya, Brezilya, Almanya, İspanya, Hindistan, İngiltere, Japonya, Çin. Bunlar hep bizim üzerimizde. Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da biz 5.yiz. Farkındaysanız orada da toplam 10 ülke vermiş. Bu 10 ülke içerisinde yolcu yoğunluğumuz açısından, taşıma açısından 2016'da 5. sıradayız. Burada birçok yorum yapabiliriz. İşte en üsttekinden bahsedebiliriz, en sondakinden bahsedebiliriz, toplam kaç yolcu taşındığından bahsedebiliriz, Türkiye'nin kaçıncı olduğundan bahsedebiliriz, diğer ülkelerle karşılaştırmalar yapabiliriz. Aynı şekilde Avrupa'da da öyle. Bu 10 ülkeden işte hangisi en sonda, hangisi en başta, Türkiye bunların kaçıncısı, işte aralarında ne kadar fark var, bunların yorumlarını yapabiliriz. Buraya yorumları yazmak sizin elinizde, yorumlarınızı bekliyorum. Türkiye'nin dünya ve Avrupa'daki havayolu yolcu payları demiş. Şimdi bunlarda da nelere dikkat edebiliriz? Ne hakkında konuşabiliriz? Şimdi 2003 yılı farkındaysanız en düşük hem dünya payında hem Avrupa payında en düşük yıllarımız. İşte dünya payında %1'lik, Avrupa payında %3'lük bir dilimdeyiz. Ha, bu yıllar geçtikçe artarak devam ediyor. Mesela dünya payında 2013 ve 2014 yıllarında, buradan görüyorsunuz, renklere göre söylüyorum. 2013 ve 2014 yıllarında %2.4'lük payda kalmış ve en yoğun, en yüksek payı da biz 2015'te alıyoruz. Bu da %2,5 tüm dünya çapındaki yolcu taşıma hakkında. Sonra buraya bakıyoruz. Avrupa'daki paya baktığımızda yine artış devam ediyor. Bu dünya payının aksine 2013 ve 2014 Avrupa payında aynı değil. Ama 2015'e baktığımızda yine en yüksekte olduğumuz sene. Sonra hafif bir düşüş görünüyor her iki şıkta da. Bunlara göre yorum yapabiliriz. Seneleri karşılaştırabiliriz. Dünya payı, Avrupa payı hakkında yorumlar yapabiliriz. Size bu görselleri veriyorlar ve yorumlamanızı istiyorlar. En önemlisi bu. Ben yine bu metinde 5. etkinliği de atlıyorum. 6. etkinlikle ilgili size gelecek derse hazırlıkta bir şiir yazmanızı istemiştim. Yazan çok az kişi oluyor ama ben derslerimi sürdüreceğim. Takip etmenizi de istiyorum. Herkesten istiyorum. Bunlar yapılacak hanımlar. Bu ulaşım araçlarının herhangi biri, hangisini beğeniyorsanız sizden de bir şiir bekliyoruz. Bu konu için bunlar yeterli. Görüşmek üzere.